Arkadaşlar merhabalar, ben Objektif T V'den Alper. Bugün insanlara Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi diye soracağız.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Daha yetmemiş ki. Daha görüşecekler. Ben bir telefona dinledim. Televizyona da gördüm. Dinledi. Yapsa ne olacak, yapmasa ne olacak? Yapsa daha iyiydi bence, bilmiyorum. Yapsın yani. Davet etsin, görüşsün, konuşsun. Anlasın, yapsınlar yani. Bu da Türk vatandaşı, o da Türk vatandaşı. Niye olmasın ki? Bakalım. Ben istiyorum yani. Girsin yani. O da girsin. Fark etmez benim için. Yani olsun.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden etmeli?
Kesinlikle etmeli. Ben e, başkanını çok e, insani değerleri yüksek ve insanı önemseyen biri olarak tercih ediyorum ve kesinlikle bizim aramızda olmasını istiyorum.
Teşekkür ederim. YouTube Objektif T V kanalı abone olursanız çok sevinirim. Objektif, Objektif T V ama ilk başta çıkmıyor. Biraz başladığınız zaman e, Türk bayrağı olan kanal benim kanalım. Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli.
Neden etmemeli?
Etmemeli yani. Bunun belli bir şeyi yok. Ben öyle düşünüyorum. Benim şahsi fikrim yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şey, Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli.
Neden etmemeli?
Öyle.
Senin düşüncelerin nelerdir?
Etmeli abi.
Neden?
Abi Kürtlerin de bir başkanı olsun yani. Ben bunu demek istiyorum abi.
Senin düşüncelerin neler?
Ben, bence etmemeli. Kemal Kılıçdaroğlu ile H D P'nin hiçbir işi olmaz. Olmasın da. Bu kadar abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa davet etmemeli mi?
Vallahi hiçbir şeyden bence Kılıçdaroğlu korkmasın. Çünkü AK Parti de korkmasın, Kılıçdaroğlu da korkmasın. Legal bir parti ise, bu partinin legalliği tartışılmıyorsa ve aktiflerse e, vatandaşı etkilemek için narkoz politika cümlelerinden kimse korkmasın. Sonuç olarak e, H D P'nin de tavanda bir karşılığı varsa, e, legal de parti ise, mecliste de e, temsil ediliyorsa korkacak zaten bir şey yok. E, zaten gizli ajandalar Türkiye'nin problemi. Açık açık konuşsunlar. H D P de açık açık konuşsun. AK Parti de konuşsun. Kılıçdaroğlu da konuşsun. Çatır çatır konuşsunlar. Bu halk e, doğru yorumu yapar yani. Tamam.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli abi.
Neden etmemeli?
Fazla
İyi günler. Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden etmeli?
Çünkü H D P kilit parti. H D P'nin yanına, yanına alamazsa kazanamaz.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'ye davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden etmeli?
Aynı masada aynı partiden olması lazım. Anlaşmanın göre böyle olması gerekiyor.
Teşekkür ederim. YouTube'da Objektif T V kanalı.
Objektif mi?
Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Anlamadım ki abi soruyu. Bir daha sorar mısın?
Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Abi sen yorum yap, ben yorum yapmak istemiyorum.
Bence etmemeli abi.
Neden etmemeli?
Yani her şey belli zaten abi ya. Zaten adamı cezaevine gö- göndermişler. Her şeyle ortada. Şimdi linç de yemek istemiyorum ama H D P'liler tarafından. Sevmiyorum Sel- Selahattin Demirtaş'ı. Hak ettiğini düşünüyorum cezaevini yani.
Teşekkürler. Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
O onların sorunu. Ben onların işine karışmıyorum. Bizim için Recep Tayyip Erdoğan kardeşim.
Teşekkürler. Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi? Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Yani hiçbir fikrim yok çünkü normalde Türk birisi değilim. O yüzden demokra şeye girmek istemiyorum.
Sizin düşünceleriniz nelerdir?
Ben de bilmiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Ediyor inşallah. Ediyor. Davet ediyor.
Neden etmesini istiyorsunuz?
Efendim?
Neden etmesini istiyorsunuz?
Ediyorum, öyle yapıyor. Yapıyor.
Buyurun.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun altılı masaya, H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Kardeşim H D P olmazsa Kemal Kılıçdaroğlu hiçbir yere gidemez. Tek kelime bu. Yani yeter kimseye sormayın ya, saçma bir soru. Yani H D P, H D P yabancı bir parti değil ki. Eğer H D P'nin bir yabancılığı varsa mecliste ne işi var? Doğru mu? Mecliste o zaman olmaması lazım. O zaman mecliste ise kimsenin öyle bir ayrımcılığı yapmaya hakkı yok. Doğru mudur? Doğrudur değil mi? Yani eğer H D P olmazsa Kemal Kılıçdaroğlu olmaz. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olamaz. H D P ile Kemal Kılıçdaroğlu. Ya yüzde sekiz, Meral Hanım yüzde sekiz alıyor. Meral Hanım'la şeye giriyor da, e, anlaşmaya giriyor da H D P yüzde on üç, yüzde on beş oy alıyor. Onunla girmiyor. Saçma buluyorum. Ben sadece bunu saçma buluyorum. E, Sayın Selahattin Demirtaş'ın çıkmasını diliyorum. Saygılar, sevgiler.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya e, davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Bence etmemeli.
Neden etmemeli?
Yani işleri düzgün yürütemediği için olabilir yani. Yani işleri düzgün yürütemediği için de olabilir. Yani ben pek açıdan beğenmiyorum.
Teşekkür ederim.
Ya Kılıçdaroğlu H D P'yi e, altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden etmeli?
Bağımsız bir ülkede yaşıyorsak etmeli. Yani bağımsızlıkla alakalı bir şey. Herkesin özgür hakkı var, özgür seçme hakkı varsa onların da bu masaya oturması gerekir.
Teşekkür ederim, sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli. Etmemeli abi ya, teröristlerin ne işi var?
Etmemeli abi. Etmemeli abi.
Etmemeli.
Neden etmemeli?
Hak etmiyorlar abi.
Hak etmiyorlar abi. Evet, arkadaşların dediği gibi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu e, altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Vallahi şu anda hiç kimseyi düşünemiyorum ki işte. Şimdi benim yer ben bana kalırsa Haluk Levent gelsin. Doğruya doğru. Hiç kimse yok ki şey gibi hani her şey almış başını gidiyor, kiralar, şeyler. Ben Haluk Levent'i tercih ediyorum. O kadar. Ben teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu bir kere şey yerine koymuyorum. Onların ne yaptıklarını ben de bilmiyorum. Bunların öyle bir karmakarışık işleri var ki bu ülkeyi dağıtmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi H D P'de şudur budur değil. Bu ülkeye faydalı olmak değil, taş vurmak için, şey vurmak, set vurmak için başka hiçbir şeyleri yok bunların, amaçları. Birileri diyor ben milliyetçiyim diyor, öbürkü diyor şuyum diyor, belirli yerlerden gene istedikleri kendilerine çamur atan insanlarla gene birleştiler. Birbirlerine yakında da birbirlerine de girecekler yani. O yüzden de ben bunlara hiç önem vermiyorum. Onlar çantada keklikler, bu ülkeye onlara fırsat vermez Rabbim. Tamam.
Ha, Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Bu ülkenin bu ülkenin, bu vatanın evladıysa bence etmemeli. Bu ülkenin, bu vatanın evladıysa bence etmemeli.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olmak istiyorsa kapsayıcı bir politika üretmesi gerekir. Yıllardır halkın ayrışmaktan, birbirine düşman edilme siyasetinden bıktı. Yaptığı çok doğru. Gerçekleş, gerçekleştirirse çok daha mutlu olurum.
Abi YouTube'da Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmesin daha iyi.
Neden etmesin? Kılıçdaroğlu H D P'yi şey altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Yani valla olabilir yani seçimi kazanmak için bence öyle bir tavır sergileyebilirler yani. Ama ben çok şanslı olduklarını düşünmüyorum.
Abi, abi Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi e, altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden etmeli?
Çünkü
Allah belanı vermesin. Bence etmeli. Niye diye sorarsan çünkü doğrunun olduğu yer her zaman haklıdır. Ya ben kalkıp da AK Parti'yi savunacağıma kalkıp H D P'yi savunurum daha iyi.
aynen öyle.
Bak Kürt olduğum için demiyorum. Hani yapılan onca haksızlıktan sonra H D P'nin de yeri olması lazım. Hani o da bir parti. Onu da almaları lazım. Ha dışlanıyorsa bu kadar demek ki hani go- gocunacakları bir şey var. Bir yara var ki o kadar şey yapıyorlar.
Yani Tayyip'e hiç oy vermemize gerek yok. Yani Selahattin Başkan candır yani.
Beni niye aldın?
Kemal Kılıçdaroğlu e, H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Bana göre etmeli. Benim ben sosyalist bir insanım. Etmeli.
Neden etmeli?
Çünkü bu ülkede yaşayan bütün halklar eğer huzur içinde yaşayacaksa, bir mutluluk içinde yaşayacaksa, güzel bir ülkede yaşayacaksa bu olmalı.
Kemal Kılıçdaroğlu e, hay- e, altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli.
Neden?
Neden? Görüşünü sevmiyorum. Görüşünü sevmiyorum.
Abi YouTube'da Objektif T V Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya davet etmeli, etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli bence.
Neden etmeli?
Sonuçta Türkiye Partisi. Tüm yasal şeyler içinde kurulan bir parti. Niye davet edilmesin ki? Türkiye'nin üçüncü büyük partisi. Mantıklı.
Teşekkür ederim. Abi Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya da, da, şey, dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Bence etmemeli.
Neden etmemeli?
H D P, H D P kime hizmet ediyor belli. H D P bizim elli, elli bin, elli bin, kırk bin gencimizi yok etmiştir. Anladın mı? Onun peşine gitmemesi. Ben C H P'liyim ama bundan dolayı C H P'den tepki oyum var. Vermiyorum oyu. Ama tek başına H D P'siz yol yürürse veririm.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Hayır, etmemeli.
Neden etmemesini düşünüyorsunuz?
Ben H D P'yi desteklemiyorum, onun için istemiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Abi Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Benim görüşüm etmemeli. Niye sebebini sorarsan zaten hani Selahattin Demirtaş'tan şey yap, emir alır gibi şey yapıyor. E, kendi kararını kendi versin. Kendi kararını kendi versin çünkü verirse kendisi için daha iyi olur, vermezse kendisi için daha kötü olur.
Bak siyasi cevap verdim. Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden etmeli?
Niye? Anayasa var. Onun için etmeli.
Kemal Kılıçdaroğlu e, H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Şimdi H D P dediğimiz parti malumunuz yıllarca var olan, bu topraklarda kök salmış bir e, milletin e, neyi oluyor? Sesi oluyor. Yıllarca bu millet için mücadele etmiş, e, hep birleştirici güç olmuş ama hep dışlanmış. Türk siyasetine yön veren bir partinin her zaman seçim yaklaştığında ve seçim olduğunda işte H D P'yi ön plana çıkarıp sonrasında yok sayan bütün partilileri lanetliyorum buradan öncelikle, tamam mı? Ee, ben Kürdüm ama e, P K K'lı değilim. E, şimdi Kürdüm demek geçmişten bu yana kadar hep bütün böyle çekimser kalmış bir e, kelimedir Kürdüm demek. Ama gel gelelim daha düne kadar Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, liderliğini yapmış olduğu parti e, geçmişten bu yana kadar e, Kürtlere en çok zulmeden bir partinin e, genel başkanı şu anda. Bugün yan yana gelmiş olabilirler. Yarın e, Türk siyaseti tekrar değişecek. Bu sadece ben sana şöyle söyleyeyim. Ben aslında siyaseti, e, siyaset sayfasını kapattım. Aile olarak kapattım. Ailemizi tabii genel olarak kapattım. Niye diyeceksin? Bugün e, tek partili dönemden çok partili döneme kadar ne kadar gelmiş geçmiş parti varsa e, bugün iktidara sahip olmuş, e, iktidar olmuş partilere de baktığın zaman seçim dönemi işte yoksulluk, fakirlik, işte ekonomi, işte e, geçim sıkıntısı bilmem ne. E, bunlarla işte e, insanları oyalayıp insanları e, damarına dokunup, tamam mı? Hani hassas noktası çünkü insanları. E, fakirlerin üzerinden oy devşirip ondan sonra yok sayan hiçbir sistemi, özellikle demokrasi diye adlandırdığımız o süslenmiş böyle büyülü bir kelime var ya, demokrasi. Açılımı halkın kendi kendini yönetmesi. Oysa ki halkın kendi kendini yönetmesi diye bir şey ben göremiyorum bu sistem içerisinde. Cumhuriyet kurulalı yüz yıl geçmiş. yüz yıl içerisinde halk kendi kendini mi yönetmiş? Bugün seçim olsun, herhangi bir parti yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen alsın. Ertesi gün şurada bir tane protesto etsin. Tamam mı? Herhangi bir e, olayı çıksın şurada hiçbir şey yapmasın. Sadece oturma eylemi yapsınlar. Yaka paça alınırlar. Doğru mudur? Hani biz kendi kendimizi yönetiyorduk? Bence e, yani insanların silkelenip kendine gelmesi gerekiyor. Bugün AK Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi'de, H D P'de hepsi yol arkadaşı bana göre. Yani omuz omuza yürüyen, AK Parti'yi var eden Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni var eden AK Parti'dir. AK Parti olmasa Cumhuriyet Halk Partisi olmaz. Cumhuriyet Halk Partisi olmasa AK Parti olmaz.
E, H D P olmazsa M H P olmaz, M H P olmazsa H D P olmaz. E, bugün baktığında hepsi omuz omuza yürüyen yol arkadaşları. Oysa ki e, çok ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı işte ya toplumumuzu kutuplaştırdılar. Yani demek istediğim konu çok saçma ve çok basit geliyor artık bana. E, çünkü e, Saadet Partisi ile yan yana gelmiş. Deva Partisi ile ve e, bugün neydi o Dışişleri Bakanlığı yaptı? Davutoğlu'yla yan yana gelmiş. Burada açık ve net yani gözüküyor. Ne demek istiyorlar biliyor musun? Erdoğan sen doğru yoldasın, devam et. Anladın mı? Bunların yan yana gelmesi Erdoğan'ın oyunu yükseltecek. Çünkü belli. Amaç ne? Türkiye ilerlemesin gibi bir algı var ya şimdi toplumda. E bunlar yan yana geldiyse daha düne kadar ayrı, ayrıydılar, birbirinden ayrıydılar. Eğer bunlar yan yana geldiyse demek ki Erdoğan doğru yolda. Çünkü Erdoğan'a hizmet ediyor hepsi. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan tut A'sına Z'sine kadar. Anlatabiliyor muyum? Ee, ben Erdoğancı mıyım? Zamanında Erdoğancıydım ama yok abi. Bugün Başakşehir'i e, parsel parsel sattılar. Parsel parsel. Benim çocuğumun hakkı var orada. Bugün Araplar olsun, yani ben yadırgamıyorum, onlar da insan ama benim kıt kanat bir şekilde bir ev sahibi olabilmem için bir ömür harcıyorum. Tamam mı? Adam yurt dışından getirmiş olduğu dolarla birlikte Türkiye'nin en güzel yerinde en güzel evi alıp rahat bir şekilde bir yaşam sürebiliyor. Ben buna nasıl eyvallah çekeyim? Neyse, söyleyeceklerim bunlar. İnşallah ee, faydalı bir şey söyleyebilmişim.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi e, altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Kesinlikle etmemeli diye düşünüyorum.
Neden?
Çünkü H D P'nin ol, e, olacağı bir yönetimde Türkiye kesinlikle felakete sürüklenir. Başka hiçbir şey olmaz yani. Ben böyle düşünüyorum. H D P'yle asla görüşmemeli bence. Olacaksa da en azından Millet İttifakı'nın adayı olmalı ve, ve kazanacaksa kesinlikle böyle kal- kalmalı. Ben bir Kürt olarak söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle H D P yönetimde olmamalı. Böyle söylüyorum. Teşekkür ederim.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Ya bir kere H D P'nin ben herhangi bir siyasi bölümde olmasını bile desteklemediğim için hiç desteklemiyorum yani kısacası. Çünkü H D P gibi yandaş bir partinin herhangi bir siyasete dahil olmasını hiç istemem. Hiç istemem yani. Ama tabii ki bizim eğitim olarak hiçbir işe yaramayacağı için çok fazla bir şey demek de istemiyorum. Çünkü dersek ne olacağını çok iyi bildiğimiz için. Ve çok fazla konuşmak da istemiyorum. Bu kadar konuşursam işte gideceğimiz yer de belli. O yüzden bu kadar yani, ne diyeyim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizce Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli.
Neden?
He?
Neden?
Vallahi etmeli yani, ben o kadar derim. Bir şey demiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Ben onları onaylamıyorum hiç.
Onlar, onlar siyasetle alakaları yok. Yani boşu boşuna bu kadar milleti uğraştırıyorlar ya. Ee, başka ne diyeyim yani? Onlar sıfır artık bizim yönümüzde yani.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
E, bence Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi masaya dahil etmezse gitsin evinde otursun. Tek kelime bu. Kazanamaz kardeş. H D P olmasa asla Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz. Ama bence e, yapmalı. E, şey vardı, neydi ismi bir hanımefendi. O gitsin evinde otursun ya.
Mer- Meral Akşener.
Evet o, o çok. Ya gitsin evinde otursun, ne gerek var konuşuyor ki? H D P olmasa kazanabilir mi ki o? H D P olmasa o asla kazanamaz. Asla. Yani o şeyle gitmesinler meclise. Yani o yola çıkmasınlar seçime. H D P o altılı masada olmadığı takdirde altılı masa asla ve asla kazanamaz kardeş. Tek kelime bu. Yani e, kalkıp yok ben H D P'yi dışlayacağım, yok bunu yapacağım. Yani yakışmıyor, yakışmıyor. Biz hepimiz aynıyız ya. Ayrımcılık yapmasın kimse ya. Hepimiz aynıyız. Aynı memleketin çocuklarıyız ya. Niye ayrımcılık yapıyorlar? Yapmasınlar. Ben oyumu Selahattin Demirtaş'tan başka kimseye vermem. Mesela. Ama e, H D P olursa ben oyumu direktmen e, Kemal Kılıçdaroğlu'na veririm.
Teşekkür ederim.
Başla.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun H D P'yi altılı masaya almalı mı yoksa almamalı mı?
Zaten onların tamamı yanlış bence. Yani onların alsan olur, almasan olur yani. Bugün onların düşünceleri bugün bizim Türkiye'ye tamamen ters düşüyor. Yani bu kadar yani. Yani kimi alacak, kimi almayacak. Zaten e, kendi aralarında anlaşamıyorlar. Yani bu aralarında anlaşamadıklarına göre bu ülkeyi nasıl yönetecekler kardeşim? Öyle değil mi ama? Ya bu güzelcim devlet varken yani başka türlü düşünmeye hiç gerek yok yani. Bugün artık bu kurtuluş dönemi yani. Yani bu ülkeyi kurtarmak için yapacağımız iş Sayın Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Başka çaresi yok bunun. Çünkü bu görüyorsun işte memleketin halini gör, her tarafını sarmışlar. Her türlü haksızlığı yapmaya çalışıyorlar bize. E biz buna nasıl kabul edeceğiz? Etmeyeceğiz. Birlik, beraberlik içerisinde olmamız lazım bugün. Bugün bütün partilerin tek düşüncesi olacak. Vatan millet diyecek arkadaş. Başka bir türlü bunun başka şansı yok bunun. Başka türlü kurtuluş yok yani. Evet.
Teşekkür, Teşekkür ederim.
Maalesef öyle yani.
Hoşçakalın. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu e, H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Hay, hayırlısı olsun inşallah. Bir şey diyeceğimiz yok. Her iki tarafa da hayırlı olsun. Başka diyeceğimiz yok.
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli.
Neden?
Teröristtir. Teröristtir.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Ee, bu ülkede seksen beş milyon insan yaşıyoruz ve hani herkesin hakkını bildirme ve herkesin düşüncesi bildirme özgürlüğü varsa neden olmasını anlamıyorum. Yani bu insan ırk düşmanı nereden geliyor anlamıyorum. Sonuçta hepimiz insanız ve hepimiz her hakkını savunmayı, hakkını söylemeyi ve oy vermeyi hak ediyoruz. Yani kimse kimsenin üstünde değildir.
Kemal Kılıçdaroğlu H D P'yi altılı masaya dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmeli, etmeli. Neden etmeli? Çünkü bütün Türkiye'nin geleceğini toplum değişim istiyor. O değişimden yana birleşmeli.
Teşekkürler. Kılıçlar, Kılıçdaroğlu sizce H D P'yi altılı masaya davet etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Etmemeli.
Neden?
Neden var mı abi? Adamlar Türkiye'yi kötülüyor, her türlü şeyi yapıyorlar. Olmaz ki böyle. Olmaz abi böyle. Yaptıkları, şimdi onu konuşuyorduk. Tamam mı? Ondan sonra yani bu olacak iş değil ki. Bak cephelerde, cephelerde askerimiz eksi bilmem kaç soğuk altında bu ülkeyi şey yapıyor bunlar. Ne yapıyorlar ya? Böyle şey olur mu ya? Tam böyle tam ayağa kalkacağız böyle köstek. Olmaz kardeşim. Birlik olmamız lazım yani. Ben ayırt etmiyorum ama yardımcı olsunlar, sussunlar. Tamam mı? İyi bir şeyler yapsınlar. Hepimiz yani. Bizim mesela bulunduğum çevre hepimiz verirdik yani. Bir şey göremedik ki. Bir şey göremedik.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Bence etmemeli.
Neden etmemeli?
Eğer ederse ben İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener'in masada yine kalkacağını düşünüyorum. Bence ikisi zaten İYİ Parti sağcı bir kesim, H D P karşıt bir görüş. Bence o masa tekrar bir arada barınmaz eğer H D P o masaya katılırsa.
Teşekkür ederim. Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Yani bir seçime giriyorsa ayırt, hiçbir şeyi ayırt etmeden herkesle beraber masaya oturabilir de seçime girebilir de tabii ki. Onaylıyorum ben.
Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi dahil etmeli mi yoksa etmemeli mi?
Yani normal şartlarda etmemesi lazım ama yani H D P'de şu an büyük güç. Ya öbür türlü yetemez diye düşünüyorum.
Ya bu yani etmesi lazım.
Teşekkürler, sağ olun. Kemal Kılıçdaroğlu altılı masaya H D P'yi almalı mı yoksa almamalı mı?
Valla e, seçim kazanmak için e, papaz elbisesi giyenler vardı tarihte. Bunlar da dolayısıyla e, eğer bir şeylere muvaffak olacaklarsa, kazanacaklarsa herkesin istişare yapabilirler diye düşünüyorum. Mecliste e, bulunan, bu devletten e, yardım alan, meclis başkan vekilliği yapan bir partiyi dışlamanın mantığı yok. Ben asker emeklisiyim. Benim kadar onlarla uğraşan da yoktur. Fakat Güneydoğu'nun insanlarını ötekileştirip de bir yerlere de varamayız. Yani e, kitabı iyi okumak lazım hocam. H D P, A K P olduğu zaman hepsinin e, yatağa giriyor. Hiç sıkıntı yok. Ama Kemal Kılıçdaroğlu dirsek temasına gelince bilmem ne. Ayıptır bunlar. Soru bile değil. Bana göre soru bile değil.
Teşekkürler, sağ olun.